Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün İbn Sina'nın meşhur her derde deva kuyruk yağı kremini yapacağız. Öncelikle güvendiğiniz bir kasaptan kuyruk yağını alın. Kuyruk yağını doğrayalım. Burada 1 kiloya yakın kuyruk yağı var. 1 kiloya 1 kilo da su kullanacağız. Orijinal bir kuyruk yağı kremi yapacağız. Tüm detaylarıyla önce kuyruk yağını yıkamadan küçük küçük doğruyoruz. Burada çelik bir tenceremiz var. Çelik tenceremizi alıyoruz. Ve aynı miktarda 1 kiloya 1 kilo suda kuyruk yağını kısık ateşte kontrollü bir şekilde ara ara karıştırarak yağını çıkartıyoruz. Yakmadan çok güzel bembeyaz şifalı bir yağ yapacağız. Diz ağrılarına, boyun ağrılarına çok iyi gelen orijinal bir yağ yapımı işte bu kadar basit. Bütün yağımızı doğruyoruz ve çelik tencereye alıyoruz. Suyumuzu ilave ettik. Tenceremizin kapağını kapatıp kısık ateşte ara ara kontrollü bir şekilde yanmaması için kenarları karıştırıyoruz. Arkadaşlar ben 1 saattir kısık ateşte pişiriyorum. Hatta ağzı kapalı pişiriyorum. Şimdi açacağım. Ama henüz olmadı, istediğim kıvamda değil. O yüzden kısık ateşte pişirmeye devam edeceğim. Tüm detaylarıyla videoda paylaşarak yapacağım. Evet arkadaşlar, 2 saatin sonunda görüyorsunuz yağımı. Evet, yakmamaya özen gösterdik. Ara ara çalkalayarak karıştırdık. Tam 2 saat yağını bu şekilde çıkardık. İyice bir kızardı da görüyorsunuz, yağını bıraktı. Şimdi süzme işlemini yapacağız. Kevgirle aldık ve kavanozlayacağız. Evet, şimdi de süzüyoruz. Evet, sıçrıyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli bir şekilde süzelim. Evet, yağımızı arkadaşlar şimdi soğumaya bıraktık. Bir taraftan da şöyle göstereyim. Bunu da ekmek arası dürüm yapıp yiyebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli olur. Size soğuduktan sonraki halini de göstereceğim. Şu an bu şekilde.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağımız dondu. Donduktan sonra böyle katı bir hal alıyor. Rengi de çok güzel oldu. Size kıvamını da göstermek istiyorum. Böyle sürülebilir bir kıvamı var. İbn Sina'nın o meşhur her derde deva kuyruk yağı orijinal tarifini yaptım. Siz de evinizde yaparak bu şekilde yararlanabilirsiniz. Size özellikle ağrıyan kollar, bacaklar, dizler, boyun sıcak bir şekilde yine havlu yardımıyla da etrafını kapatarak bu yağdan yararlanabilirsiniz. Öyle aşırı bir kokusu da yok. Tabii bir kuyruk yağı orijinal olduğu için bir kokusu da var ama şifa için değer bence. Muhakkak tavsiye ederim. Her evde olması gereken değerli yağlardan bir tanesi orijinal kuyruk yağı kremi. Hoşça kalın. Yararlı içerikler için takipte kalın. Sevdiğiniz arkadaşlarınıza da paylaşarak destek olursanız çok sevinirim. Sağlıklı kalın.
Evet, Simoş'un doğum günü hediyesini.